Cenab-ı Hakk'ın varlığını kainattan müşahede ediyoruz. Yani kainatı inceliyoruz. Kainatın içerisindeki işleyişe bakıyoruz, icraata bakıyoruz ve Rabbimizin zatına, sıfatlarına, şuunatına ve Esma-i Hüsna'sına dair delilleri görüyoruz, inceliyoruz. Hani anlatmıştık, kainattaki rızıklandırılma faaliyetini görüyoruz. İnsanlar rızıklandırılıyorlar, bebekler rızıklandırılıyor, hayvanat rızıklandırılıyor, bitkiler rızıklandırılıyor. Bir rızıklandırılma işi var kainatta ve ne diyoruz? Bu kainattaki rızıklandırılma işi bir rezzakı, yani bir rızık vericiyi gösterir. Kainatta bakıyoruz, her yerde bir ikram var. İkram ediliyor insanlara, hayvanlara ikram ediliyor. Onların nimetler önüne seriliyor. Bu ikram faaliyetinden anlıyoruz ki bir ikram edici var. Kainata baktığımız zaman her bir faaliyetin arkasında bir esmanın olduğunu müşahede ediyoruz. İşte bunlardan bir tanesini de Bediüzzaman Hazretleri çok ilginç bir şekilde anlatıyor. Diyor ki, İsmi Hafiz'in, Allah'ın isimlerinden biri. İsmi Hafiz. Yusuf, hatırlar mısın Hafiz ne demek? Hafızadan aklınıza gelsin. Neymiş? Muhafaza eden, hıfz eden demek. İsmi Hafiz, her şeyi muhafaza eden demek. Şimdi ne demiştik? Allah'ın rezzak olduğunu kainattaki rızık verme işinden görüyoruz. Allah'ın kerim olduğunu kainattaki ikramlardan görüyoruz. Anlaşılıyor değil mi? Peki Allah'ın hafiz olduğunu, her şeyi muhafaza eden olduğunu nasıl görebiliriz? Nereye bakacağız? Kainata bakacağız. İsmi Hafiz'in tecelli etemmine, yani kusursuz tecellisine işaret eden bir ayet var. Ne diyor o ayette Oğuzhan Hocam? Kim zerre miskal bir şer, kötülük işlemişse onun karşılığını görür. Kim zerre miktar bir hayır işlemişse onun karşılığını görür. Bu ayete göre ne olması lazım? Öyleyse zerre amellerimden de hesaba çekileceksem bu zerre amellerimin de kaydediliyor olması lazım, değil mi? Ben senin odadayken bilgisayarın başında nelere baktığını nereden bilebilirim? Bilemem. Ama hesabı sorulacak diyor. Değil mi? Ben kendi başına kaldığım zaman veya da sizler tek başınıza kaldığınız zaman işlediğiniz günahlar, kusurlar, hataların hesabını soracağım diyor Allah. Zerre miktarda olsa soracağım. E o zaman kaydedilmesi lazım her şeyin, değil mi? Öyleyse buna bir delil ister.
Kur'an-ı Hakim'in bu hakikatına bir delil istersen, evet delil istiyoruz. Kitab-ı Mübin'in, yani şu kainat kitabının mistarı üstünde yazılan şu kainat kitabının sayfalarına baksan, kainat kitabının sayfaları. Bakın üstadın muhteşem cümleleri. Kainat bir kitap, Volkan. Neyi var kitabın? Sayfaları. İsmi Hafiz'in, yani Allah'ın her şeyi muhafaza eden o esmasının cilve-i azamını bütün kainatta tecelli ettiğini bu muhafaza eden esmasının bunu müşahede edersin ve bu ayeti kerimenin, bu hakikat-ı kübrasının naziresini, yani hafızaya alınmak, muhafaza edilmek hakikatinin benzerlerini çok cihetlerde görebilirsiniz. Nasıl görebiliriz? Yani Allah'ın esmasını düşünün, kainata tecelli ediyor ve o tecellilerden bir tanesi muhafaza etme. Nasıl göreceğiz? Nerede müşahede edeceğiz bunlara? Bakın örneklere çok dikkat edin. Ez cümle ağaç, çiçek ve otların muhtelif tohumlarından bir kabza, bir avuç al. Arkadaşlar şimdi bunu zihninizde lütfen canlandırın. Şöyle bir avuç elimize tohum alıyoruz. Ne tohumu? Ayçiçek mi? Çok güzel. Ne alıyoruz? Ağaçların, çiçeklerin ve otların tohumlarından şu bir avuç elimize alıyoruz. Bakın müthiş bir şey. Bu tohum olayı da müthiş bir şey. O muhtelif ne demek? Çeşitli ve birbirine muhalif, yani taban tabana birbirine zıt. Biri elma, biri gül, birisi karanfil, birisi ayva, tamamen birbirine zıt. Muhtelif tohumların cinsleri birbirinden ayrı. Aynı mı tohumlar? Ayrı. Nevileri, çeşitleri birbirinden başka olan çiçek ve ağaç ve otların sandukçaları olan, yani o ağacın bütün özelliklerini kendi içinde barındıran o tohumları, o kabzayı eline aldın ya, karanlıkta gidin bir gece yarısı, gündüz de değil, bir gece yarısı kazalım şöyle yerleri. Tamam mı abicim? Kazıyoruz, kürekle kaldırdık toprağı. Şöyle elimizdeki o tohumları böyle yavaş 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 böyle hepsini birer ikişer birer ikişer döke döke şu uzun bir şeride bırakın. Karanlıkta. Sonra basit ve camit, cansız, ölü, şuuru olmayan, ilmi olmayan, iradesi olmayan, kendisinin varlığından bile haberdar olmayan bir toprak içinde onu defnedelim. Örtelim üstünü. Sonra ne yapalım? Sonra mizansız, ölçüsüz ve eşyayı fark etmeyen. Ne bu?
Senin adın ne? Ramazan. Bu suyun iradesi var mı? Yani ben bunu döksem beni dökme diyebilir mi? Veya benim bu fiilime itiraz edebilir mi? Aklı var mı? Şuuru var mı suyun? Hiçbir şey yok. Ne yapmıştık az önce abicim? Toprağa tohumları koyduk değil mi? Sonra toprağın şuuru var mı? İradesi var mı? Görür mü? İlmi var mı? Gücü var mı toprağın? Güzel. Bunun da yok değil mi? O ekmiş olduğumuz tohumların üzerine bu suyu döküyoruz. Ne diyor? Sonra mizansız ve eşyayı fark etmeyen ve nereye yüzünü çevirsen oraya giden basit bir su ile sula. Suladık. Sonra senevi haşrin meydanı. Ne kadar müthiş ifadeler. Senevi haşir. Allah ne diyor bize? Sizi dirilteceğim. Öldükten sonra hepinizi dirilteceğim diyor ya. Bunun numunelerinden bir tanesini her sene müşahede ediyoruz. Nerede Volkan? Baharda müşahede ediyoruz. Senevi haşir. Allah'ın sizi dirilteceğim dediği o muhteşem ayetin tecellilerini her baharda seyrediyoruz. Baharda bir diriliş oluyor. O senevi haşrin meydanı olan bahar mevsiminde gel bak. Nereye bakıyoruz? Hayır, hayır. Tohumlara bakın. Biz tohumları ektik, bıraktık. Suyla suladık, gittik. Baharda geldik. Birbirinden ayrı binlerce farklı ağacın, bitkinin, çiçeğin çekirdeklerini gömdük. İsrafil vari. İsrafil kim bilir misiniz? Güzel. Hocamızın burada olması çok önemli. E, üstün ve engin bilgisinden bizi mahrum etmedi. Ama şöyle bir şey var. İsrafil aleyhisselam nedir? Bize anlatılan nedir? Kıyamet günü bir sur denilen bir borazan var. Bunu üflediği zaman hakikatini bilmiyoruz. Biz nasıl bir hükmü de bilmiyoruz, şeklini de bilmiyoruz, sesini de bilmiyoruz. Ama biliyoruz ki bize bildirilen İsrafil o suru üflediği zaman insanlar dirilecekler. İşte burada diyor ki Üstad, İsrafil vari, aynı İsrafil aleyhisselam gibi melek rat, gök gürültüsü meleği baharda nef'i sur nevinden, yani o sur neydi? Tekrar dirilişin sesi, onu üfleyecek olan o alet neyse onun üflemesi nevinden gök gürültüsü bize ne hissettiriyor? Bak gümbür. Sanki İsrafil aleyhisselamın suru gibi, değil mi? Tüyleriniz ürpermiyor mu o gök gürültüsünde? Değişik bir şey hissediyoruz değil mi? Ben de öyle oluyor. Böyle içim ürperiyor. Çok değişik hisler hissediyorum gök gürültüsünü duyduğumda. İşte o gök gürültüsü neyi müjdeliyor?
Yağmur geliyor. Yağmurlar nerede geliyor? Baharda çoğalıyor. Gök gürültüsü ve yağmur. Yağmura bağırıyor gök gürültüsü. Yer altında defnedilen çekirdeklere. Bütün çekirdekler neyin altındaydı? Toprağın. Nef'i ruhla müjdelemesi zamana dikkat et ki o nihayet derecede karışık ve karışmış ve birbirine benzeyen o tohumcuklar, ayva, elma, çekirdek değil mi? Gül, farklı farklı yüzlerce, binlerce çekirdek bir anda ne olmaya başlıyor? Açılmaya başlıyor. Basit bir toprak, basit bir su. Birdenbire. Dikkat et ki o nihayet derecede karışık ve karışmış ve birbirine benzeyen tohumcuklar ismi hafizin, her şeyi muhafaza eden Allah'ın tecellisi altında. Kemal imtisal, Allah'ın koymuş olduğu kanunlara tam bir şekilde uyarak ve hatasız olarak Fatır Hakim'den gelen her şeyi hikmetle ve benzersiz yaratan Allah'ın evamiri tekviniye, kainata koymuş olduğu kanunlara boyun eğerek ortaya çıkıyorlar. Şimdi arkadaşlar bu mevzu sıradan bir olay mıdır? Lütfen tekrar düşünün. Hani ülfet yapıyoruz ya bazı şeylere. Bize normal geliyor ya. Ne var bunda ya diyoruz ya. Arkadaşlar toprakta şuur var mıydı? İlim iradesi var mıydı toprağın? Döktüğümüz suda ilim, irade, kuvvet var mı? Yok. Peki bu tohumların hangisinin ayva, hangisinin gül, hangisinin karanfil olduğunu toprak ve su bilebilir mi? Bilemez değil mi? Peki o çekirdeğin içinde ne var bilinebilir mi? Bilinemez. Peki arkadaşlar bizim şöyle bir avuç topladığımız tohumlar, Murat kardeş, bu tohumlar neyin tohumları? Bir önceki mevsimdeki çiçeklerin, meyvelerin, ağaçların tohumları. Yani buradaki bütün özelliklerini neye bırakmışlar? Çiçekler tohumlara bırakmışlar. Yani bir ağaç büyüyor, bir meyveyle içinde bir çekirdek bırakıyor, o çekirdeği alıyorsun. Burada bir çiçek çıkıyor, baharda büyüyor, sonbaharda kışta ölüyor, onun çekirdeğini alıyorsun. Avuca toplayın. Bütün varlık alemindeki çiçek ve o ağaçların hepsinin çekirdeklerini aldık. Elimize bir kabzayla diktik ya. Kim biliyor o çekirdeklerin içerisinde ne var?
Şekline, rengine, kokusu ne, ölçüsü ne, nereye kadar boyu, nereye kadar eni olacak? Kim biliyor? Bu mu biliyor? Toprak mı biliyor? Hava mı biliyor? Solucan mı biliyor? Kim biliyor? Kim o geçmiş bahardaki ağacın, çiçeğin o bütün ameli fiillerini bir çekirdeğin içerisinde muhafaza edip baharda bize tekrar gösteren kim? Sizce bu bir muhafaza işi değil midir? Yani o çekirdeğin, o ağacın bütün özellikleri, ağacı, şekli, şemali başka bir baharda tekrardan yaratılmak için bir çekirdekte muhafaza edilmemiş midir? Görüyor musunuz Allah'ın hafiziyet tecellisini? Dikkat edin. Onların o hareketlerinde bir şuur, bir basiret, bir kast, bir irade, bir ilim, bir kemal, bir hikmet parladığı görülüyor. E bakıyorsunuz tohumların açılması başlı başına muhteşem bir hadise. Küçücük bir tohumun içerisinden size soruyorum, ilk defa görseydiniz, ben size deseydim ki yirmi beş metre boyunda devasa bir ağaç şu şekilde, şu özelliklerde muhteşem bir şey ortaya çıkacak, İnanır mıydınız? Veya size bunu satmaya çalışsam, al abicim bunu, al. Bunu dik, sonra tonlarla içerisinden yiyebileceğin meyveler çıkacak desem, hiç daha önce ağaç ve meyve görmemiş olsaydınız inanır mıydınız? Küçücük bir çekirdeğin içerisinden bir ağaç, o ağaçtan da tonlarca kilo meyvenin çıkacağını aklınız hiç ihtimal verir miydi? İlginç bir şey değil mi? Peki o tohumun açılışına bakın. Aşağı doğru giden kökler. Kim diyor aşağı doğru git? Aşağısı neresi? Tohum bilir mi? Tohumun açıldığı anı lütfen gözünüzde canlandırın. Bak küçücük bir tohum, bir filiz çıkıyor yukarı doğru. Gövdeler. Niye bu dal buradan çıktın arkadaşım sen? Hiç sormuyoruz değil mi? Niye çıktı buradan ya? Niye sonra buradan bir dal daha çıktı? Sonra niye önce kalın çıktı, sonra inceldi? Sonra en uçtaki dallar niye incecik? Niye inceldiniz siz? Niye çiçekler önce siz çıktınız? Niye yapraklar sonra böyle oldu? Niye bu yaprak bu kadar oldu, böyle olmadı? Ne kadar çok soru sorulabilecek yer var değil mi? Ne kadar insan aklını hayretler içinde bakınacak mevzular var. İşte onun için diyor ki üstad, bir şuur, bir basiret, bir kast, bir irade, bir ilim, bir kemal, bir hikmet parladığı görülüyor. Peki bu ilim, irade, kast, şuur kimin? Suyun mu?
Toprağın mı? Havanın mı? Solucanın mı? Kimin kastı, kimin iradesi, kimin kudretiyle bu işler, bu tercihler yapılıyor? Kim çiçekleri beyaza, yaprakları yeşile boyuyor? Kim oduna o sertliği veriyor da o meyveye o yumuşaklığı veriyor? Kim o meyvenin içerisine o çekirdeği koyuyor ve o ağacın bütün özelliklerini o çekirdeğin içerisinde muhafaza ediyor? Kim? Hafiziyetin tecellisi. Değil mi? Çünkü görüyorsunuz ki, bitiriyorum, birbirine benzeyen tohumcuklar birbirinden temayüz edip ayrılıyor. Mesela bu tohumcuk bir incir ağacı oldu. Fatır Hakim'in nimetlerini başlarımız üstünde neşre başladı. Serpiyor, dallarını, ellerini bizlere uzatıyor. Müthiş bir şey. Aklınıza gelir miydi bir odunun içerisinden bir meyve çıkacağı? İhtimal vermezdik. Kupkuru bir odun. Doğru mu Raif abi? Kupkuru bir odun. Hiç aklına gelir miydi ya buradan, bu odunun içerisinden bir meyvenin çıkacağı, bir şeftalinin, bir kayısının, bir eriğin, bir armutun, bir ayvanın çıkabileceğine aklınız ihtimal verebilir miydi? Ne kadar mucizevi şeyler yaşanıyor kainatta ama biz ülfet yaptık. Normal abi. Normal abicim. Abicim normal yani, daldan meyve çıkması kadar normal bir şey yok ki. Değil mi? Nasıl bir ülfet, nasıl bir gaflet perdesi var. Normal geliyor. Normal. Lan nesi normal lan? Küçücük bir tohumdan dev gibi ağaçlar, içerisinde inanılmaz meyveler, çiçekler, yapraklar çıkıyor. Normal diyor bunu adam. Normal olur mu? Sen toprağa atıyorsun tohumları, şöyle basit bir suyla suluyorsun, içerisinden muhteşem şekiller, renkler çıkıyor. Normal abicim, tohum atınca suyu dökersen çıkar abi. Nasıl bir gaflet görüyor musunuz? İşte Allah bize gönderdiği Kur'an'la, gönderdiği peygamberle bu ülfet perdesini kaldırıyor. Bak diyor, normal değil bunlar, senin yaratıcının işleri. Devam. Bizler için süslendiler. Değil mi? Neyler? O çiçekler. Gün aşkı namındaki çiçek hercai menekşe gibi çiçekler verdi. Bakıyorsunuz muhteşem çiçekler. Çiçek kimin içindir arkadaşlar? Güzellik kimin için yaratılır? İnsan için. Hiçbir öküz için bir çiçek yaratılır mı yani? Ne anlar ki öküz çiçekten? Değil mi? Der mi yani şunu? Sarı kız. Şu çiçeğin güzelliğine bak. Bakmaya, bir çiçeğe bakmaya doyamıyorum bir sana sarı kız. Der mi böyle bir şey? Bizim için yaratılmış, şuurlu bir varlık için. Soruyorum peki, anlar mı sanattan bu su? Toprak anlar mı sanattan, estetikten, zerafetten, renklerin uyumundan anlar mı? Anlamaz. Değil mi?
Bizler için süslendi, yüzümüze gülüyorlar, kendilerini bizlere sevdiriyorlar. Daha buradaki bir kısım tohumcuklar bu güzel meyveleri verdi ve sümbül ve ağaç oldular. İşte seyrediyorsunuz. Biz neyi konuşuyorduk dersin başında Yusuf? Hafiziyeti konuşuyoruz. Allah'ın her şeyi muhafaza etmesini konuşuyoruz. Peki bize bu neyi gösteriyor? İşte gördüğünüz bütün bu kainattaki kusursuz muhafaza edilme işi bir ayeti bize hatırlatıyor. Ne diyor? Çevir gözünü bak. Hiçbir kusur görebilir misin? Kusur var mı? Hata var mı? Bir eksik var mı yaratılışta? Yok. Her bir tohum ismi hafizin cilvesiyle, onun ihsanıyla, hediyesiyle, ona pederinin ve aslının malından verdiği irsiyeti mirası iltibassız, hiç karıştırmadan, noksansız muhafaza edip gösteriyor. Bir önceki bahardaki ağacın mirası çekirdeğe de, çekirdeğe de dikiyorsunuz, devam ediyor. Peki soruyorum, bu bir yaratılış mıdır? Yaratılıştır. İnsan nasıl yaratılacak biliyor musun Yusuf? İnsanın kuyruk sokumunda acbu zenep tabir edilen küçük bir parça var. Ne yanıyor, ne bozuluyor, ne de dünyadaki kimyevi kanunlardan bir zarar uğruyor. Kuyruk sokumunuzda neyiniz varmış? Tohumunuz var. Peki sizin tohumunuz mu? Hayır. Vücut elbisenizin tohumu. İnsanın ruhu baki ama vücudu fani. O vücudun kuyruk sokumundaki tohum, nef-i sur nevinden İsrafil Aleyhisselam'ın nasıl ki dünyada Melek-i Rad'ın yağmurla o müjdelemesi gibi o suru üflediğimiz zaman o küçük tohumdan Allah insanların anne karnında vücudunu inşa etti gibi bir anda tekrardan sizin vücudunuzu yaratacak. Nasıl olabilir abi böyle bir şey diye insan aklından geçebilir. Nasıl olabilir abi? Bir damla sudan meydana gelmedin mi canım? Değil mi? Bir damla su. Yani senin çekirdeğin de o sperm. Bir damla sudan seni bu hale getirdi. Aynı çiçeğe çekirdek koyması gibi senin vücuduna da aynı çiçeğe çekirdek koyması gibi çekirdek koydu. O çekirdeği nereye dikiyorsun ölünce, nereye koyuyorlar vücut elbiseni? Toprağa. Yani insanların vücut elbiseleri toprağa konuluyor. Aynı çiçeklerin, tohumların toprağa konması gibi. O vücudun tekrardan dirilecek. Allah sana diyor ki bak şu kainatı görmüyor musun? Tekrardan dirilişin sayılamayacak kadar çok çeşidini sana gösteriyorum. Ta ki benim seni tekrardan yaratacağımda şüphen olmasın diye.
Şüphe duyma yaratıcından diye. Yaratıcının tekrar tekrar nasıl yarattığını gör diye. Yaratılışını aklın almazsa diye de çekirdek koyuyor. Anla, kainatta çekirdekten sonra tekrar bir yaratılış var diyor. İşte bu hadsiz harika muhafazayı yapan Zat-ı Hafiz, kıyamet ve haşirde hafiziyetin tecelli ekberini göstereceğine kat'i işarettir. Evet, bu ehemmiyetsiz. Kim bunlar? Çiçekler, böcekler değil mi? Ehemmiyeti var mı insana göre? Yok. Zayıf, fani tavırlarda bu derece kusursuz, galatsız, karıştırmadan muhafazanın cilvesi neyi gösterir, neyin delilidir? Öyle bir hücceti katadır ki, dikkat edin son cümle, ebedi tesiri, azim ehemmiyeti bulunan, emaneti kübra habelesi olan, arzın halifesi olan insanların fiilleri,
Sao anh cứ mơ màng, chân đi lơ ngơ rồi lang thang, bao nay chẳng rõ ràng, nhận do mây anh cần đôi tay. Trong cô ta thật khác biệt, ngang qua nơi đây thật kiêu sa, yêu thương thật say đắm, chưa chi đây đã muốn bưng về nhà. Bên cái nàng anh ngốc thật, tay qua lưng tung muốn hôn vào má, tình mà nào đã sắp đặt cho anh quên em để nói yêu người mà. Giờ này anh nói thật, không chơi đây em cứ lao vào ngã, đời thêm cắt mặt kinh qua kia nó muốn đi dòng rơi. Từ ngày em đến đến thăng hoa mơ màng, từ ngày em đến đến tay môi như vàng, từ ngày em đến đến cứ tay anh sang sảng, từ ngày em đến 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 lúc anh cần, từ ngày em đến đến thăng hoa mơ màng, từ ngày em đến đến tay môi như vàng, từ ngày em đến đến cứ tay anh sang sảng, từ ngày em đến đến lúc lúc anh cần. Sao anh cứ mơ màng, chân đi lơ ngơ rồi lang thang, bao nay chẳng rõ ràng, nhận do mây anh cần đôi tay. Trong cô ta thật khác biệt, ngang qua nơi đây thật kiêu sa, yêu thương thật say đắm, chưa chi đây đã muốn bưng về nhà. Bên nàng anh ngốc thật, tay qua lung tung muốn hôn vào má, tình mà nào đã sắp đặt cho anh quên em để nói yêu người mà. Giờ này anh nói thật, không chi đây em cứ Vào nhá, cuộc đời rất khác tuyệt vời, khi cô đơn kia lối đi sông rơi. Từ ngày em đến đến lăng hoa mơ màng à, từ ngày em đến đến ngày môi như vàng à, từ ngày em đến đến ngày gây anh giảm giảm, từ ngày em đến đến đúng lúc anh cần à, từ ngày em đến đến lăng hoa mơ màng à, từ ngày em đến đến ngày môi như vàng à, từ ngày em đến đến cứ thấy anh giảm giảm, từ ngày em đến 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 lúc anh cần à.
Yani çekirdekleri, çiçekleri muhafaza eden, ağaçları muhafaza eden insanın amellerini muhafaza etmez mi? İnsanların fiilleri, eserleri, akvalleri, konuşmaları, hasenatları, günahları kemali dikkatle muhafaza edilir ve muhasebesi görülecek. Hafızanız var mı? Var değil mi? Senin isim ne kardeş? Var mı hafızan? O, odada ne yaptığını ben bilir miyim? Güzel. Ama sen de inkar edemezsin. Çünkü sana inkar edemeyeceğim bir hafıza vermiş. Yapmadım. Vallahi bakmadım. Demedim. Öyle mi? Her şey böyle bütün çıplaklığıyla önüne serilecek. Çünkü Allah'ın hafiz esması kainatın her yerinde tecelli ediyor. Çekirdekten hafızana kadar, senin vücudundan bütün mahlukata kadar Allah muhafaza ediyor. Neden muhafaza edilir? Soruyorum. Neden biz muhasebe için evrak toplarız? Yıl sonunda hesap için toplarız. Hesap sorulmayacaksa niye kaydediliyor? Sorulacak değil mi Enes? Aya bu insan zanneder mi ki başı boş kalacak? Haşa, belki insan ebede mebustur. Saadet-i ebediyeye ve şekavet-i daimiyeye, yani ya cennete ya cehenneme girmeye namzettir. Küçük büyük, az çok her amelinden muhasebe görecek, ya taltif mükafatlandırılacak veya tokat yiyecektir. İşte Hafiziyet-i Kübra'nın kainatta tecelli eden Allah'ın her şeyi muhafaza ettiğini gösteren Kainattaki bu işlerin ve mezkur ayetin her amelinizden zerre kadar da olsa hesaba çekileceksiniz. İyilik ve kötülüğünüzden bu ayetin hakikatına dikkat edin. Bütün kainat şahittir. Yani Allah ayeti kerimede ne söylemişse kainat o ayeti tasdik etmektedir. Şahitler had ve hesaba gelmez. Bu mesele, dikkat edin, gösterdiğimiz şahit birkaç tane örnek ve numune. Denizden bir katre, dağdan bir zerredir. Anladığımız ne? Arkadaşlar dikkat edin. Dikkat edelim. Bakmadım, dinlemedim, almadım, yapmadım, söylemedim. Kendinizi kandırmayın. Allah bize bizim ne mal olduğumuzu gösterecek. İnsanların gözünde haklı çıkmaya çalışmayın. Hiçbir önemi yok. Hiçbir kıymeti yok. Allah senden razı değilse, bütün insanlar seni sevse, alkışlasa hiçbir kıymeti yok. Kendimizi kandırmayalım. Cenab-ı Hakk'ın rızasına uygun bir hayat yaşayalım ve öyle de imanla ölmeyi için mücadele edelim inşallah.